Selam. Selam arkadaşlar, bugün sizler. Bugün sizlerle e, en iyi telefondan nasıl video çekilir onu göstereceğim. İlk e, bir konuya girmek istiyorum. E, kanala neden video gelmiyor? Bunun için sizden çok özür dilerim. Vakit bulamıyordum. E, şimdi bu videoyu açacağım. Bir saat sonra bir video açacağım. Yani bir saat aralıkla bayağı bir video atacağım arkadaşlar. Sabah üçe dörde kadar. Hemen beş dört tane video gelecek bir, bir saat aralıklarla. Belki beş on dakika aralıklarla. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle telefonda telefondan nasıl video çekilir? Ee, bunu göstereceğim. İlk e, videom şey çekmek için bir şey uygulamaya ihtiyacımız var. Uygulamayı da Google Play Store'dan ücretsiz indirebilirsiniz. Bir saniye. Şuraya gelelim. Buraya Mobizen yazarak Mobizen ekran kaydedişi var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz ve şöyle bir şey çıkıyor. Mobizen, bunu yüklediğinizde arkadaşlar böyle buraya geliyor. Tıklıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. Burada çektiğiniz videolar. Sonra burada video ayarları. Bunlar şimdi video ayarları. Ben bunun ne bunun en fazla yedi yüz yirmi p'de H D'de izlenmesini istiyorum. Kalite de güzel. F P S otomatik. Buna tıklıyoruz. yedi yüz yirmi p'ye bastığımız zaman bu şu an videonuzu yedi yüz yirmi p'de çekiyor. Ee, ben şimdi yedi yüz yirmi p değil de dört yüz seksen p'de çekmek istiyorum. Evet. Buradan ses. Mesela e, burada kayıt ses ekleyin. Sessiz video mu çekmek istiyorsunuz? Burayı kapatıyorsunuz. E, diyelim sesli video mu çekmek istiyorsunuz? Burayı açıyorsunuz. Sonra burada haber çemberi seçeneği var. Burada Mobizen logosu var. Böyle kendisi. Şu arkadaşlar. Buradan da şeffaflığını yapabiliyorsunuz. Şu an bildiğin gözükmüyor. Şöyle resim eklemek istediğinizde benim burada hemen resmim var. Resmini nasıl ekleyeceksiniz? Resmin burada artı işareti var. Artı işaretini tıklıyorsunuz. Bir fotoğraf çek ya da bir resim seçin. Bir resim seçine tıklıyorsunuz. Ya galeriden ya da fotoğraflardan. Ben fotoğraflardan alacağım. Şunlardan birisini seçelim. Mesela hangisini? Şunu seçelim.
Şöyle uygulamak dediğimizde bu geliyor. Ben hemen eskisini çevireyim. Yalnızca bir defa. Bunu yalnızca bir defa yapmanızı öneririm. Ee, her zaman yaptığınızda olmuyor. Kötü oluyor. Ay bu değildi. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Video uzuyor ya. I love you forever. Nasıl ama? Hmm, tamam. Uygulamak dedik. Bu buradan da büyüklüğünü hmm, şöyle şu güzel. Sonra çıkıyoruz. Yüzken. Hı. Burası çok önemli arkadaşlar. Ee, burada şey yapacaksınız. Facecam video mu çekmek istiyorsunuz? Hemen burayı açıyorsunuz. Burayı siz büyütebilirsiniz. Şu anda beni görüyorsunuz. Daire mi istiyorsunuz? Daireye basınız. Kare mi istiyorsunuz? Kareye basın. Bunu nasıl bir şuraya getirin. Şöyle büyütün. Şöyle kenara koyun. Şuraya koyun. Şuraya koyun. Şuraya koyun. Fark etmez. Hemen facecam'imizi kapatıyoruz. Bu da facecam'de filigran. Burada arkadaşlar bunun gerçeğini şurada ve e, şu şurada şuradan çık, Mobizen'e gir. Of, şuradan hemen editör bu. Buradan filigran şu şu makas işareti var arkadaşlar. Orada Record by Mobizen yazıyor. Yani bunun reklamını yapıyor. Bir, bunu kaldırmak istiyorsanız Filigram'a girip e, şuradan kapatabilirsiniz. Şuradan. Şuradan kapatabilirsiniz. Burada uygulama sürümü var. Hmm, burada ses var. Bunu söylemiştim. Temiz mod. Temiz mod kayıt modu off olur. Yani arkadaşlar videonuzu siler. Burada yazıyor ki bir daha temiz kayıt içine hava dairesi, filigran, zaman izi, yüzken ve temas noktasını gizler. Ayrıca gecikme hesabını F P S artırarak yardımcı olur. Avantajları: kayıt sadece ekran, geri kalmış çerçeve kaybını azaltır. E, pürüzsüz bir video ve e, yüksek F P S. Hmm, bu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha böyle daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like ve kanalıma abone, abone olarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bye bye.